Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sene yazın bahçemizde yetiştirdiğimiz kabak. Ya tohumundan ya da bizim çok beceremememizden çok büyüyemedi. Şimdi eşim yardım edecek, bunu biz bölmeye çalışacağız ve farklı bir usulle pişireceğiz. Sobanın üzerinde kabuğuyla beraber bakalım becerebilecek miyim? Zaten videoyu paylaşırsam demektir ki becerebilmişim. Bakalım. Bunu komşum yapıyor. Kastamonlu komşum. Geçenlerde pişirmiş getirmişti Kastamonu'dan gelen kabağını. Çok sevdik. Yani kabuğuyla pişiriliyor. İçini kaşık kaşık yiyoruz. Dikkat et hayatım. Zaten çok sert değil ya.
Çok nazikmiş, güzelmiş bu ya.
Cinsinden. Hı. Onun pişirdiği kabak farklı kabaktı. İnşallah bu da öyle olur. Yani kabağın cinsine göre mi öyle oluyor bilmiyorum da.
Tamam.
Tamam. Bir de onu da bölelim bir zahmet. Sonra içinin çekirdek yatağını temizleyeceğim. Şeker koyacağım. Çok az suyla ocağa alacağım. Kısık ateşte pişmeye çalışacak. Bakalım.
Şişkin olan kısımları.
Evet, ellerine sağlık. Kabaklarımı yıkadım. Çekirdek yataklarını temizledim. Kaşıkla elle liflerini temizledim. Şimdi her birini tencereye alıp bakır kazanım babaannemden kalma rahmetlik. Ve her biri içinde 2 kaşık kadar şeker ekleyeceğim. Şöyle bırakalım. Şöyle.
Tenceremi aldım kazanımda. Böyle bir kupayla sadece altına suyu ekledim. Suyunu kontrol edeceğim. Azaldıkça ekleyeceğim. Çünkü buharında pişecek, yani suda değil daha doğrusu. Sadece altını kaplayacak kadar oldu. Yani şöyle kulplu bir çay bardağı kadar. Ağzını kapatalım ve ocağa koyalım. Şöyle kuzinenin üzerine getirdim. Kendi kapağını getirmeyi unutmuşum. Cam kapak daha iyi oldu. En azından daha rahat kontrol ederim suyunu. Pişsin bakalım yavaş yavaş. Sesi duyuyorsunuzdur herhalde. Ufak ufak kaynıyor ve dibinde daha suyu da var. Kabağımız pişti. Şöyle çıkarayım. Çok az dibinde suyu var. Hiç su eklemedim. Aynı suyla yavaş yavaş pişti. Elim yanıyor, bir saniye.
Nefis olmuş. Kabak mevsimi bitmeden mutlaka böyle deneyin derim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, kabak sever dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.